Bir video çekmiştim. Gitti <laughs> bebeklerim. altı dakikaydı bir de.
Hani gerçekten ekran
G G oldu ya. Ablam konuşuyor. Sus bakayım. Evet, bu oyunu bilmiyorum. <laughs> İşte bu ağaca kafa atmak diye. <laughs> Şunları aç. Ekmek sümleri aç. Niye bunu söylüyorum bilmiyorum. Şarkı bile değil. Oh yeah. Oyunda tarla yapıyorsunuz. Geliştiriyorsunuz falan filan oluyor. Öyle işte. Ver bakalım yumurtanı. Senin şey mi bitti? Ambarın mı doldu? Güzel. Ay. <laughs> Abone ol. Adam ol. Ee, ekran böyle küçükse benim sorunum değil. Neden böyle ben de bilmiyorum. Öyle mi, yorumlara yazın. Yorumlar kapalıysa da benim suçum değil. <laughs> Mobilden yapıyorum. Evet, şunu. Hmm. Burayı açabilir miyiz? üç K'lık bir yer. iki K'lık yeri açalım. Uf. Ya ne ekiyorum ben? Ayçiçeği ekiyorum galiba. Aynen, ayçiçeği ekiyorum. Ya hayır, istemiyorum. Gösterme. Ya şey verme ya. Dur, ismini unuttum. <laughs> Neden istiyorum? Yukarıdan. Güzel. Abi kesine kaybolması. Kayboldum lan. Ha, buraya işçi alınacak mı şimdi? Dön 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 dön. Hemen bakalım, bir koşalım da. Güzel, bak. Ha, dokuz K istiyor. Dur, diğeri neyci? Buğdaycı galiba. Aha, uç bakalım. <laughs> Tamam, şunu. Oha, ayçiçeği de iyi para var. Para var. Ha. Düzgün konuşalım. Şimdi bozmayalım. Güzel. Şuradaki yine saldım.
Yani oyunda şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Tarla yapıyorsunuz, büyütüyorsunuz. Sonra böyle alan genişletiyorsunuz, işçiler tutuyorsunuz, büyüyorsunuz. Öyle bir oyun. Yani ne diyebilirim? Ne diyebilirim? Lütfen düzgün konuşalım. Öf. Ben ayçiçeğinin yerine ekeyim. Şurayı da ekeyim, sulayayım. Hazırda dur. Belki acil para ihtiyacımız olur. Oradan alırım. <clears throat> E ne yaptınız ciğerler? Ciğer ne demek dersiniz? Ciğer demek. Ne yaptınız ciğerlerim? <laughs> Bu videoyu aynı günde atıyorum. Diğer videoyla attığım. Bugün üç video atmayı planlıyorum. Aynen üç video atayım. üç video atayım aynen. Kanalın ilk şeyine özel açılışına. Ee, dur canım. Ya istemiyorum ya. İstemiyorum deyip tıklamam peki. Bizi saldım hadi. Güzel. Ver şunları. Bu oyun bu arada kesin bir insan. Ha, bağımlılık yapar var ya. Para yatırırsan falan. Aa, ben diğer işçiyi alacaktım ya, doğru. Unuttum onu. Neyse ayçiçeğinden biraz kasalım. Ya kaybolmadım git ya. Ya ya. Oh yeah. <laughs> Ağaca kafa atmak. Lan kaybolmadım. Al gidiyorum. Gidiyorum batıya. Batı neresiydi? Bilmiyorum. Hmm, bekleyin be.
Tamam gel. Ya kaybolmadım, Allah Allah. Siyah. Yürü. Oh şöyle iş yeri. <laughs> Onlar da derseniz tarladan çıkıyor. Onları alıyorsunuz. Reklam izliyorsunuz. Bin liranız oluyor. Öyle. Tabi her şeyde bin lira vermiyor. Altlarında değerleri yazıyor. Yanlışlıkla karşıya verdim paramı. Makine verdim beş lira galiba. İstemiyorum ya. Yapma. Bu oyunu denedim. <laughs> Beceremedim. O yüzden çekmedim. Gönder. Bunu al geri gönder. Pırt kardeşim helikopter. Pat pat. Yap dedi yere amca. Mekanda kişi başı dört kara anca rüyanda. Devamı bilmiyorum ama ondan sonrasını bir cümle daha yok. Kelime mi? Ne var? Ondan sonrasını biliyorum. Altın ceb yok. Gümüş dişimde, altın cebimde. Ondan sonrasını hiç bilmiyorum. Ne saçmalıyorum ben ya. Kendimden şu an utandım. <laughs> Benim beş liram niye kaldı? Beni Mustafa'nın neden beş lirası kaldı? Dınınının. <laughs> Hmm. Yalnız bir kere çekiyorum her videoyu. Söyleyeyim yani. Mesela bu videoyu çektim ya, devamını getirmeyeceğim. Tabi isterseniz, isterseniz getirebilirim yani. Ya yok ya, devamını getireyim ben. Diğer videoda dediklerimi boş verin. <laughs> Getireyim devamını. Benim niye sıfır liram kaldı? Dınınını. Mustafa'nın neden sıfır lirası kaldı? Dınınını. <laughs> Ben niye kim? Ha bu varmış.
Bayağı bir ekinimiz oldu. Satalım şunları. Şunu da alayım. Hmm. Satarsak belki dokuz bin lira olur. Nasıl alalım? Yumurtalar da çıkmıştır. Alırız. Bayağı bir şey alırız. Ha, şeyleri de alalım. Adam bizim işçilerin çıkardığı hasatları. Güzel. Al şunları Necip abi. altı K. Diğerlerinde hani de bayağı bir para elde ederiz herhalde. Sen de al şunu Namık abi. Nam Namık. <laughs> Namık abi değil. Namık. Şunları alalım. Hmm. Sizi şu an yükseltemem ya. Verme parayı. İstemiyorum gelişmek. İstiyorum ama reklam izleyerek istemiyorum. Güzel beleş tarla da geldi. <laughs> Yumurtaysa. Ooo, Voltka. Ama sizi yükseltebilirim. Sizi yükseltebilirim. Oha lan. Lan. Hay kafama. <laughs> Size verdiğim parayla. Neyse. Ya bir git. Şu anda acil paraya ihtiyacımız var. Oh yeah, hadi kafa atmak. Şu Namık abi ya, moralim çok bozuk. Gitti paracıklar, gitti. Şunu ekeyim. Yani sulayayım. Sonra da ayçiçeği tarlasına. Siyah yürü. Ne? Tüm tamam. Oldu. What? Nereden geldi lan o mesaj? Anlamadım. Farmland geldi, onları topla. İsim toplaması gerekiyor. Senin toplaman gerekiyor lan. Adam ol. İstemiyorum.
Yine paramızı harcadık bir yerlere ya. Öf. Siz de bir iş yapmıyorsunuz ya. Tarlayı yarım bırakıyorsunuz gidiyorsunuz. Ya senin de gelişmenin de. Ay. O on iki dakika olmuş lan. Hmm. on dörtte bırakalım o zaman. Oh beleş tarla da geldi. Hopla ham. Güzel Namık abi, al şunları. Yok tarlayı toplama. Al lan şunları. Çalışıyorsunuz mu, oturuyorsunuz mu? Ya yine neyse. Oğlum bari, bari şey olsa. Paranı bir yere verecekken uyarı gelse gerçekten buraya para ver. Ne alaka gerçekten buranın para. Başka bir kelime olsa daha güzel olurmuş. Yürürken falan böyle başka bir yerlere yanlışlıkla koymazmışsın. Hmm. Gel lan buraya. Kaçıyor bir de. Şu ineği sağalım. Ona videoyu bitirelim o zaman. Ha? Ne dersiniz? Ne dersiniz lan? <laughs> Bak. Şunu satayım. Bunları. Ver gideyim. Şunları da satayım. Seni alayım. Her şeyde şey olmuş. Lan. Seni şöyle yapalım. Tamam. Sağlık sende. Al şunları. Oha. Güzel. Sat şunları Namık abiye. Al biye ne ya? Siz Türkçenizi böyle bozmayın arkadaşlar. Çalışın derslerinizi. <laughs> Ee, o hala yedi K var la. Tamam. Videoyu burada... Hay senin. Videoyu burada bitirmeyelim. Tam dokuz K yapalım. İşçiye işe alalım. Sonra bitirelim. Şunu al. Yürü. Ayçiçek tarlasına. Ağaca kafa at. Güzel güzel. Rock'n'roll bebeğim.
Şunu al. Ek, biç bir şey yap ya. Ya yine. Ya kafana osuruyum Mustafa. <laughs> Allah Allah. Ya sen de siyah. Ya bak. Döveceğim seni ha. Aslında videoyu burada bitirek ya. Şunu ekeyim. Şöyle. Neyse arkadaş. Bak yine verdim paramı bir yerlere. Neyse arkadaşlar, böyle size bakayım. <laughs> Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, hayır, abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Ve diğer bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ee, nerede? <laughs> Burada.